Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoda da karşınızdayım. Bu videoda kanalımızda şu an için ilk kez yayınlayacağım ama seri haline getirmeyi düşündüğüm Lego videosuyla birlikteyiz. 90'lar kuşağı olarak mutlaka herkesin evinin köşesinde bir kenarda bir Lego veya Lego parçası vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz o zamanki dönemde gazete üzerinden bile Legolar alınabiliyordu. Ben hatırlıyorum, babam bir gazeteyle beraber yanında Lego alıyordu. Böyle küçük figürler oluyordu. 5-6 parça bloklar oluyordu. Çocukluğumuzda bunlarla eğleniyorduk. Günümüzde de artık biliyorsunuz ki Legolar da gayet hobi amaçlı kullanılıyor ve evinizde güzel dekor olarak kullanabiliyorsunuz. Ben de kendimce böyle bir seriye başlamak istedim. Hem arkadaki kütüphanemi daha da çeşitlendirmek için hem de bu hobimi daha da ileriye götürebilmek için. Daha önce zaten kendimin yaklaşık 40-50 tane küçük model araçlarım bulunuyor çeşitli ölçeklerde. Ancak bir de böyle Lego'ya başlamak istedim. Her ay böyle bir tane Lego alarak hem seri devam ettirmek hem de kendi koleksiyonumu genişletmek istiyorum. Ve ilk seri olarak da Lego'nun 42116 serili görmüş olduğunuz bu model oyuncağını hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Bu Lego'nun Technic serisi oluyor. Lego'larda birçok farklı model var arkadaşlar. Kanalda böyle bir videonun ilk kez olması nedeniyle şöyle hem genel bilgiler de vermek istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki serilerde daha kolaylıkla bunları takip edebilmeniz için. Lego'nun öncelikli doğum yeri arkadaşlar Danimarka. Danimarka'da Billund diye küçük bir kasaba. Burada Ole Kirk Christiansen, inşallah doğru telaffuz etmişimdir, bir marangoz abimiz bunu 1932 yılında ahşaplardan üreterek kuruyor arkadaşlar. Daha sonrasında 49'lu 50'li yıllara geldiğimizde ise şu anki günümüzdeki hali olan plastik halleriyle üretime devam ediliyor. Çok enteresandır ki eskiden üretilen Legolar ile günümüzde üretilen Lego parçaları birbirine uyumlu arkadaşlar. Eski veya yeni Legoları birbirleriyle karıştırarak da bir şeyler yapabiliyorsunuz. Ben de böyle küçük bir parçayla başlayarak koleksiyonumu büyütmeyi düşünüyorum. Yani çok zaman aldığını düşündüğümden dolayı önce küçük parçalarla bakalım yapabileceğiz mi? Bu işin altına kalkabileceğiz mi? Bir ona bakalım. Ondan sonrasında büyük parçalar alarak da koleksiyonumuza devam edeceğiz. Videoya başlamadan önce ise aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı da sorabilirsiniz. Haydi videomuza başlayalım. Şimdi geldik kutumuzu açmaya. Kutumuz şöyle, gördüğünüz gibi burada bir çeşidi gösteriyor. Burada ise diğer modeli gösteriyor. Ancak benim YouTube'da gördüğüm diğer videolarda bu parçalar ile yaklaşık 10 ya da 12 çeşit daha farklı modellerde yapılabiliyor. İlerleyen dönemde belki oyuncağımızı yaptıktan sonra dağıtarak diğer modelleri de yapmaya gayret edebiliriz. Şimdi ise kutumuzu açalım. Daha henüz hiç kutusunu açmadım. Ben bu ürünü Amazon.com.tr üzerinden 120 TL aldım arkadaşlar. İndirimli olarak normal fiyatları 150 TL ile 190 TL arasında değişiyor. Şurada hemen bir işaretimiz var. Buradan açabilirsiniz şeklinde. Hemen şöyle yavaşça bastırıyoruz ve çok da kutuya zarar vermeden açmak istiyorum. Şu yanlardan gördüğünüz gibi açtık. Şöyle kutu içeriğimize hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle bir modelimiz var. Burada diğer küçük parçalar var. Kepçe olarak kullandığımızda kepçe ağzı olmaya yarayan plastik malzememiz var. 2 adet şöyle yan çubuğumuz var ve bir de her Lego'da bulunan şöyle detaylı bir şekilde yapım aşamalarının yer aldığı kullanma kılavuzu diyebileceğimiz belge mevcut. Buradaki yönergeleri takip ederek kolaylıkla montajımızı yapabiliyoruz. Kullanım kılavuzunda ise bu ön bölümde görünen oyuncağın kurulum aşaması var arkadaşlar. Diğer aşamaları internetten yapabiliyorsunuz. Dilerseniz şöyle öncelikle poşetlerimizi yırtalım. Şöyle malzemelerimizi ayıralım. Ondan sonra da kuruluma başlayalım. Ürünlerimizi ayırdık. Ben hemen kullanma kılavuzunun birinci sayfasıyla başlıyorum. Evet arkadaşlar, 18. sayfaya kadar geldik. Elimde görmüş olduğunuz şu model oluşmuş oldu. Şöyle kısaca aktaracak olursak burada bir küçük bir ekranımız var. Burada bir koltuğumuz var. Burada ise fonksiyonel yapıda olan çarklarımız mevcut. Bunlar ön taraftaki kapağın inmesine kalkmasına yardımcı oluyor. Fonksiyonel bir ürün yani. Bu şekilde kuruluma devam ediyoruz.
59. bölüme kadar geldik. Gördüğünüz gibi şöyle baktığımız zaman artık iskeletimiz ortaya çıktı ve son aşama olan lastikler ve ön kepçemiz kaldı. Gerçekten kurulumu gayet keyifli. Yani sabır istiyor. Çok küçük parçalar olduğu için bazen karışabiliyor. Onlara karşı sabrınız olursa gerçekten keyifli. Ve şu an video bitmeden söylüyorum ki ikincisini kesinlikle sipariş edeceğim. Yani gerçekten keyif alarak yaptım. Yaklaşık 45-50 dakika sürüyor arkadaşlar. Yavaş yavaş yapıyorsunuz ve buradan malzemeleri seçerek yanlış yapma riskiniz en az da olmak üzere bu şekilde kurulumları yapabiliyorsunuz. Bunun en büyük avantajı en başta da söylediğim gibi fonksiyonel olması arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi buradan kepçeyi birazdan tamamen bitince hareket ettirebileceğiz ve böylece bu ilk Lego'muzu tamamlayacağız. Şimdi lastiklerle devam edelim.
Ve dostlar gördüğünüz gibi montajımızı tamamladık ve son halimiz şöyle gördüğünüz gibi. Gerçekten çok keyifli ve güzel vakit geçirerek kurdum arkadaşlar. Tam olarak bir saat kadar sürdü diyebilirim. Tabii ben çok uzun zamandır Lego montajı yapmadığım için belki daha kısa zamanda yapanlar da olacaktır. Gördüğünüz gibi oyuncağımız fonksiyonel, hem ileri hem geri gidebiliyor. Şu tepesindeki siyah noktadan kepçeyi yukarı aşağı hareket ettirebiliyoruz. Bu yandaki siyah noktayı ise çevirdiğimizde kepçemizin ağzını yukarı aşağıya hareket ettirebiliyoruz. Ben hiç vakit kaybetmeden ikinci setin de siparişini vereceğim arkadaşlar bu videodan sonra. Fiyat performans olarak baktığımız zaman ise arkadaşlar gerçekten fiyatına değebilecek bir ürün. Hem kendiniz için hem çocuklarınız için alarak keyifli bir şekilde kurulumunu yapabilirsiniz. Böyle birkaç tane Lego figürünüz olduğu zaman da koltuğa oturtabilirsiniz. O da yine güzel bir renk katacaktır. Şöyle bakalım nereye kadar kaldırabiliyoruz. Bir görelim. Kadraja bile sığmadı. Evet, gördüğünüz gibi tam dik konuma getirebiliyoruz arkadaşlar. Ve yine şöyle kepçemizin ağzını oynatabiliyoruz. Şöyle çevirerek de istediğimiz konuma da getirebiliyoruz. Böylece bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımızın ilk Lego videosunu böylece yayınladık. Dediğim gibi ikinci videoda en kısa süre içerisinde geliyor olacak. Bu videoda başlangıç olarak Lego Technic 42116 model oyuncağımızı kullandık. Bakalım ikinci videoda bizi neler bekliyor olacak. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlarda sorularınızı da sorabilirsiniz. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.